Merhabalar arkadaşlar. Bugün ekran kartımızın fanlarını yüksek hızlarda çalıştırmamızın bilgisayarımıza ve ekran kartımızın ömrü için ne gibi zararı olabilir? Onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle ekran kartımızın derecesini bir kontrol edelim. Şu an ekran kartım 43 derecede çalışmakta. Boşta. Fan hızı burada gözüküyor mu bakıyorum. Şu an göremiyorum. Hemen kendi yazılımından kontrol etmek istiyorum. Şu an fan hızımız 0 RPM, yani fanımız çalışmıyor. Öncelikle fan hızımızı ayarlayalım. Ekran kartımızın fan hızını MSI Afterburner programı ile kolayca ayarlayabiliyoruz. Burada gördüğünüz fan speed ayarını Auto'ya tıklayarak manuel alıp buradan bu ayarı istediğiniz yere alabilirsiniz. Bütün ekran kartları için fan bu şekilde, tabi buradan onaylayarak değiştirebilirsiniz. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Fakat bu ekran kartınızın her zaman çalışmasını sağlayacak. AMD ekran kartlarımız için AMD'nin yazılımına giriyoruz. Ayarlama kontrolünden manueli seçiyoruz. Fan ayarlarından devre dışını açıyorsunuz. 0 RPM fanımızın 0 RPM'de dönmesini, 0 RPM'de dönmesi de ne oluyor? Fanımızın dönmemesi oluyor. Etkin şekilde, yani şu an fanımız dönmüyor belli bir sıcaklığa kadar. Dönmediğinde 46 derece olduğundan anlayabiliyorsunuz. Bunu kapatıyoruz. Gelişmiş kontrolü açıyorsunuz. Buradan istediğiniz dereceye göre, buradan ince ayar kontrollerinden de görebilirsiniz. Yani sıcaklık 30 dereceye kadar %20 fan hızıyla, 50 dereceye kadar 22, 61'de %24 şeklinde burada görüyorsunuz zaten. Grafik okumayı da biliyorsanız buradan anlayabilirsiniz. Buradan AMD'nin yazılımıyla yüksek sıcaklıklara çıktığında fan hızımızı yükselterek sıcaklığımızın kontrol altında kalmasını sağlayabiliriz. Peki fan hızımızı yüksek ayarlarda kullanmak, mesela ben çok sıcak olsun istiyorum. Şöyle fanlarımı abartıyorum yani. Buradan da uygula dediğinizde zaten şuradan fan hızımız dönmeye başlayacak az sonra. Evet, gördüğünüz gibi sıcaklığımız da yavaş yavaş düşecek. Şu an 47 derecelere çıktı. Bu ne gibi zararlara yol açabilir? Ekran kartlarımızda tek fanlı, çift fanlı, fansız, eski kartlarda fansız kartlar vardı. Ekran kartlarımızda bildiğiniz gibi fanlarımız var. Bu fanlarımızın dönmesini yarayan ortalarında motorları var. Tabii ki fanların dönmesini sağlayan.
Ve bu ekran kartlarının etrafında da, motorların etrafında da rulmanlar var. Kısaca bu mekanizmanın aşınmasını daha fazla çalıştıkça daha kolay, daha çabuk aşınmasını sağlıyor bu fanın yüksek hızlarda çalıştırılması. Fakat bu ne kadar etkileyebilir? Bir ekran kartının normal kullanımda ömrü 10 yıl ise bu 9 yıl 6 aya düşer. Yani ekran kartımızı yüksek fan hızlarında çalıştırmak, tabii ki şunu demiyorum. Mesela gördüğünüz gibi ben 37 dereceye kadar %38 demişim. Ama siz bunu alıp %100'lere çıkarırsanız, yani hep %100'de kullanırsanız bunun ömrü tabii ki 2-3 sene daha da geriye çekecektir ekran kartınızın ömrünü. Bu yüzden en azından %50, %40, zorlasanız, hani gerçekten sıcaklığınız yukarıdaysa %60 derecelerinde fanınızı kullanabilirsiniz. Ekran kartı sıcaklığımız şimdiden düşmeye başladı. İsterseniz fanlarımız bu şekilde manuel ayarlıyken belli bir süre sonra sıcaklığımız nereye kadar düşecek bir de ona bakalım. Ekran kartınızın fanlarını manuele almak tabii ki belli bir ses boşta da bilgisayarınızdan yüksek bir ses çıkmasını sebep olacak. Bu sizi rahatsız ediyorsa tabii ki manuelde kullanmayın, otomatik fan ayarında kullanmanızı öneririm. Şimdi de fan ayarımızı manuele aldıktan sonra, ayarlamalarımızı yaptıktan sonra sıcaklık değerlerimiz ne kadar oynamış, kaç dereceye düşmüş onlardan bahsetmek istiyorum. Burada gördüğünüz grafik benim normal kullanım grafiğim bu şekilde. Ben sesten rahatsız olmuyorum. Ortamım sıcak olduğu için fanlarda çalıştırmak istiyorum. Çalıştırıyorum. Fanı açık bir şekilde çalıştırıyorum bilgisayarımı. Şu an kendi ekran kartının kendi video çekme programını kullandığım için ekran kartı şu an şuradan görebileceğiniz üzere aslında çok az kullanılıyormuş ama hatta kullanılmıyor bile, %1. 37 dereceye kadar çıktı fakat ben bilgisayarda hiçbir işlem yapmıyorken bu ayarlarda, hatta belki kullanmak isteyen vardır, şu şekilde gösterebilirim. Ekran kartımın sıcaklığı 31-32 derece arasında seyrediyor. Kısaca demek istediğim, ömründen az da olsa yer.